Daha fazlası için sizleri Toyota Plaza Kocaeli Kaya'ya bekliyoruz. Kocaeli Kaya nokta com nokta tr.
Yoldalar. Yasemin Dinçay.
Öncelikle Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde vatani görevini yaparken şehit düşen ve Kocaeli'mizi ama özellikle Karamürsel ilçemizi yasa boğan askerlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyor, kederli ailelerine sabrı cemil niyaz ediyorum. Kıymetli arkadaşlarım, Türkiye kritik bir zaman diliminden geçiyor ama hükümetin durumu daha da kritik. Ekonomi tıkanmıştır. Kamuya ait iktisadi teşekkülleri özelleştiren hükümet artık satacak bir şey bulamayınca askerliği satışa çıkarmıştır. Diğer taraftan on dokuzuncu Milli Eğitim Şurası'nda Osmanlıcanın okullarda seçmeli ders olarak okutulması kararı alınmış. Bu karar milletimizin kendi tarihini bilmesi ve geçmişini okuyabilmesi açısından yerinde ve doğru bir karar olabilir. Zaten sosyal bilimler liselerinde zorunlu olan bir dersin diğer okullarda da seçmeli olarak müfredata girmesi gayet normaldir.
Ayşe Uzun. Yasemin Çakır.
Lezzetin doğru adresi Mavi Köşe Kahvaltı ve Izgara. Kandıra İzmit Yolu dördüncü kilometre. Telefon sıfır iki yüz altmış iki beş yüz elli bir yirmi bir yetmiş bir.